Hepinize merhabalar arkadaşlar. Öykü Şahin ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bu video iyileşme ile ilgili iki videoluk bir serinin ikinci videosu niteliğinde. Yani eğer izlemediyseniz önce bundan bir önceki videoyu izlemenizi tavsiye ederim. O videoda iyileşmenin ne olduğunu daha çok kendi anladığım ve hissettiğim yerlerden paylaşmıştım. Bugün yine pratiğim boyunca öğrendiğim ve öğrenmeye devam ettiğim yerlerden, bu süreçte nasıl zorluklarla karşılaşabileceğimizden birazcık bahsetmek istiyorum. Hazırsanız başlayabiliriz. Geçen videoda bahsettiğim gibi iyileşmek hep gelişerek devam ettiğimiz, düz bir çizgi üzerinde hep yükselerek ilerlediğimiz bir süreç değil arkadaşlar. Bu süreçte bir noktada iyileştiğini düşündüğümüz yerler karşımıza çeşitli insanlar ya da olaylar vesilesiyle tekrar tekrar çıkabilir. Bu noktada da aklınıza şu sorunun gelmesi normaldir. Herhangi bir konuda tamamen iyileşmek diye bir şey yok mu? Bize, bizi yaraladığını düşündüğümüz herhangi bir olayda o olaya dair düşüncelerimizin içimizde hiçbir duyguyu tetiklemeyeceği kadar iyileşmek mümkün değil mi? İşte bu yol inişli çıkışlı, epey engebeli bir yol derken tam, tam da bunu kastediyorum arkadaşlar. Çünkü birçoğumuz zannediyoruz ki yaralarımızı fark ettiğimizde, onlara ulaşabilecek kadar derine girdiğimizde, hepsinin de çok derinde olması gerekmiyor. Bazı dikenlerimiz henüz yeni batmış da olabilir, yüzeyde de olabilir. Her neyse, yüzeyde ya da derinde ona ulaşabilecek kadar derine girdiğimizde ve onu iyileştirdiğimizde o, o, o andan sonra hayatımızda öyle bir şey hiç yaşamamış gibi devam edeceğiz. Fakat pratikte işler böyle ilerlemiyor arkadaşlar. Evet, insanlar olarak birçoğumuz her şey bir an önce olup bitsin istiyoruz, çabuk olsun istiyoruz. Daha doğrusu böyle olması konusunda bizi sıkıştıran şey zihnimiz, egomuz. Çünkü o pek öyle ayrıntılarla, ince ayarlarla, detaylarla ya da tekrar tekrar aynı şeyle uğraşmayı sevmez biliyorsunuz. Fakat nasıl ki derinden yüzeye kademe kademe çıkıyorsak, yüzeyden derine inişimiz de kademe kademe oluyor. Yani katman katman iyileşiyoruz arkadaşlar. Yeri gelmişken buna fiziksel pratikten bir örnek vermek istiyorum. Nasıl ki fiziksel olarak bir gecede, birkaç günde, birkaç haftada güçlenemezsek, buna e, çok uzun bir süre ve çok düzenli bir şekilde ve yavaş yavaş devam etmemiz gerekiyorsa, örneğin ağırlık kaldırıyorsunuz diyelim. Kaldırabileceğiniz maksimum ağırlıkları bir günde kaldırmanız sizi ertesi gün daha güçlü bir insan yapmayacağı gibi sakatlayıp daha güçsüz duruma bile düşürebilir.
Bir süre belli bir ağırlıkla çalıştıktan sonra o ağırlık bize hafif gelmeye başladığında işte o zaman ağırlık artışına gideriz, öyle değil mi? Yani bu iş bedenimizde de aynı şekilde kademe kademe, katman katman olarak ilerler. Enerjetik olarak, e, duygusal olarak da iyileştirmemiz gereken bir bölümümüzün farkına vardığımızda ve ona ulaşabilecek içsel işimizi düzenli bir şekilde yaptığımızda evet bir kısmını iyileştirebiliriz. Fakat bu kısmın o anda ne kadar olacağını tam olarak söyleyemeyiz. Yalnız şundan emin olabiliriz ki oraya, o noktaya tekrar tekrar gelmeye devam ederiz ve her geldiğimizde de küçük ya da büyük bir kısmını daha iyileştiririz. Şimdi anlıyor musunuz bu işin neden düşündüğümüz kadar kısa sürmeyeceğini? Yaramızı fark ederiz, ona dokunabileceğimiz derinliğe ineriz, bir kısmını iyileştirip tekrar yüzeye çıkıp hayatımıza kaldığımız yerden devam ederiz. Bir süre sonra hayat karşımıza orayı ne kadar iyileştirdiğimizi görmemiz için bir fırsat daha çıkarır. Eğer aynı yerden hala acıdığımızı, ağrıdığımızı fark ediyorsak orayı bir kez daha ziyaret etmemiz gerekiyor demektir bu. Bunları böyle anlatırken kolay fakat pratik ederken o kadar da kolay ve eğlenceli olduğunu söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Siz de eğer yaşamaktaysanız zaten kendi hayatınızdan da bilirsiniz. Bu olay sinirlerimizi bozabilir, bizi hüngür hüngür ağlatabilir ya da büyük bir hayal kırıklığına uğratarak pratiğimizi sorgulatabilir. Fakat ne olursa olsun biz pratiğimize farkındalıkla devam ettikçe, bu duyguları gördükçe, onları işlemden geçirebilmek için kendimize yeterli süreyi verdikçe, onları kucaklayabildikçe zaman içerisinde o anıya dair, o travmaya dair ya da yaşadığımız her neyse, yaramız her neyse ona dair duygularımızın şiddetinin gittikçe azaldığını fark ederiz. Daha az tetiklendiğimizi fark ederiz. Bir noktada tamamen nötralize de olabiliriz. Fakat bu noktaya gelmenin ne kadar süreceğini de kimse bilemez. Zaten bu konuya takılmaya da gerek yok arkadaşlar. Ne zaman ne zaman diye sorup durmak bizi şimdiki andan ve sürecin kendisinden koparıyor çünkü. Kısacası aynı yaraları dönüp dolaşıp birçok kez ziyaret etmemizin, iyileşmemizin, iyileşme pratiğimizin doğal bir süreci olduğunu bilmeli ve kendimize sık sık hatırlatabilmeliyiz. Yani bu noktada kalbimizi ve enerjimizi hafif tutmanın pratiğini yapabilmeliyiz. Yaralı bir tarafımızı iyileştirdiğimizi düşünmemizin üzerinden çok zaman geçtikten sonra bile onun konusu geçtiğinde hala az da olsa bir şeyler hissettiğimizi, hissettiğimizi görmek o yarayı iyileştirmediğimiz anlamına da gelmez. Evet, bazılarıyla duygusal bağımız tamamen kopar. Yani bazı yaralarımızla onları düşündüğümüzde, o hatırayı zihnimize tekrar çağırdığımızda hiçbir şey hissetmeyeceğimiz bir noktaya ulaşabiliriz. Fakat dediğim gibi az da olsa bir şeyler hissettiğimizi fark etmek onu hiç iyileştirmediğimiz anlamına da gelmez. Çünkü her yaranın derinliği, tazeliği ve büyüklüğü aynı değil. Yani birçok değişken var. Bunların farkında olabilmeliyiz.
Yavaştan toparlamam gerekirse, iyileşmek çoğu zaman iki geri bir ileri gibi hissettirebilir arkadaşlar. Hayal kırıklıkları, şüphe, sorgulamak, hüsran, öfke, kızgınlık, bu duyguların hepsi normal. Dediğim gibi bunların hepsi bu sürece dahil. Yavaş yavaş, kademe kademe, katman katman iyileşiyoruz. İyileşmemizi aceleye getirmemeliyiz. Aslında zaten istesek bile getiremeyiz. Eğer üzerimize düşen işi kendimize çok dürüst olabildiğimiz, çok düzenli ve kaliteli bir yerden yapıyorsak, gerisini sürece bırakabilmek de iyileşme yolculuğumuzun büyük bir parçası. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Eğer varsa bu konuyla ilgili paylaşmak istedikleriniz, geçen videoda söylediğim gibi hepsine uzun uzun cevap verecek zamanı bulamasam bile hem bana hem de okuyan hiç tanımadığınız birine ilham olması açısından yorumlarda paylaşmanızı rica ederim. Eğer ürettiğim içerikler hoşunuza gidiyorsa ve siz de beni daha fazlası için desteklemek istiyorsanız her zaman söylüyorum, kanalıma abone olabilirsiniz, videolarıma yorum ve beğeni bırakabilirsiniz ve içeriğimi sosyal medyada ya da çevrenizde paylaşabilirsiniz. Çok çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için, dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.